Bakalım. Ne oluyor?
Kanka fight var mı ya?
Daha erken abi, bir 15-20 dakika sonra var.
Gidiyorsunuz mu?
Aha, Vipe'im var, ona gideceğiz. Vynet var.
Gideceksiniz. Okey.
Tabi tabi, Vynet var.
Tamam iyi.
Oyun saati 20.19'da başlıyor zaten.
Okey.
Ama bir de Discord'dan takip edersen Informal var.
Tamamdır. Sağ ol.
Rica ederim baba. Sıkıntı yok. Bizden yani sıkıntı değil. Şimdi ben tamam. Neler yapabiliriz? Ne yapabilirim? Ona bakacağım. Şöyle bir dolanalım. Ha, mesela bir tane araba alalım. Kardeşimiz bu bizim araba galiba ya. Bakayım bir. Aynen Talha Enes'in aracı. Siz de bizim ailemize gelmek isterseniz. Ben öylesine bir yapayım. Bakalım bir ellerden. Informal burada. Alles okay?
Yes.
Okay burada. Hadi bye bye. Evet baba, buradan biz bir gezelim. Gördüğünüz gibi oyun verdiği bir araba ama güzel. Of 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 of. Şöyle bir gezelim. Gördüğünüz gibi herkes Informal'a hazırlanıyor ve açıldı Informal. Burası event alanı. R40 geçe.
Şimdi birazdan ben bir geliyorum. Burada durmayayım. Buradan. Buradan sonrasını şuraya bir gir. Şurada durayım. 2 dakika.
Push him.
Bir saniye. Acaba benim arkada mı sorun var, burada mı sorun var? Onları ben arkasını kapatsam ses gelir mi? Kapat bakalım burayı.
Done.
Kapat, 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 kapat. Aynen, buradan kapat.
He's dead, he's dead, he's dead.